Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ömer'de yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten Ömer dizisi yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeye devam ediyor arkadaşlar. Ömer dizisinde Gamze sonunda bebeğini aldırmaya karar veriyor. Peki arkadaşlar, bundan bebeğini bu sefer kesin aldıracak mı Gamze? Çünkü arkadaşlar Gamze bebeğini aldırmak istemiyor. Bunun nedeni ise Ömer'in bebek istemesi ve bu bebeği aldırırsa bundan sonra bir daha bebeği olmayacağı için artık Gamze hayatını dahi riske atıyor. Bakalım arkadaşlar, önümüzdeki bölümde Gamze bebeğini aldırmak için bir hamle yapacak mı? Ben aslında arkadaşlar bebeğini aldırmayacağını düşünüyorum. Sizler de fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Gamze bebeğini aldırsın mı veya aldırmasın mı? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bekliyor olacağım arkadaşlar. Öte yandan yeni bölümde bizleri Tahir'in yaptıkları adeta bizi çileden çıkaracak. Çünkü Tahir kızlarını alarak Nilüfer'i veya Eda'yı alarak arkadaşlar tarikat liderinin yanına götürdü. Yani amcasının yanına, o da başka bir kadının yanına götürdü ve onlara adeta arkadaşlar farklı eğitimler verilecek. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Nilüfer veya Eda kurtarılabilecek mi? Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.